istiyorum. Bir de bir tane bira.
Allah
Buzu biraz böyle şey, o normal buz kabında değil de biraz fazla yollarsanız evde şeyde odada buzdolabı olmadığı için buz istiyorum.
Aynen öyle yapıyorlar. Öyle yükseliyorlar.
Allah bir ara.
Abicim bak sinirleniyorum artık.
Biraz böyle fazla getirirlerse sevinirim.
Git
Kendim market buluyorum.
Teşekkürler, kolay gelsin.
kendine balkonda otur kardeş.
Kardeş. Memo 7,5 lira param var mı?
Kredi kartında.
Var.
Kartta bende paralar.
Bende onun
Mazide para vardır şimdi bak.
var mı lan?
Bak.
Ya abi namusuma karttan çektik vallahi fişi de bu. Abi burada kartsız işlem yapmıyor hiç kimse.
Aynen.
Bende de kardeş işte.
Seninkiler son son.
Yok adamlar yapmıyor adam.
Vay be. Hani ne oldu bizimkilere ya? Biz gerçekten çok kötüyüz ya.
Hani ne oldu? Bir oyuncusu.
Kim o ya?
Sensin ya. Gelirler son anda geliyorlar seninkiler.
Yok ya benimkiler.
Bir saattir yayındasın. Aa,
Evet.
Niye var mı dedi?
Yok ben engelleyecekmiş.
ben daha 5.
De valla.
Vallahi.
Niye?
Bilmiyorum kendi kendine tribe girmiş gene.
Benim yüzümden.
Seninle alakası yok.
Ha benimle alakası yoksa devam.
Lan hadi git lan.
<laughs>
Tribe gene program program atlar. Mazicim bir daha git hadi kardeş ya.
Abi sen ben bekar bir adam. Benim bir manita bulmam lazım yani.
Tamam da kardeşim git kendi yayınında bul kendine manita. Ben ne yapayım?
<laughs>
Evlilik programı mı oğlum burası?
He?
Esra yok.
Selam.
Diğeri daha güzeldi abi, diğer kız.
Şu Azat'taki özgüven bende yok ya.
Bunun özgüvenle alakası yok ki, sabırla alakası var.
Benim mesela sabrım doldu taştı kardeş.
Bir insan ister.
Tam bu işte bilemedi abi. Özgüven değil bu, sabır.
Sabır mı? Sabırla ne yapacağım ya?
Aynen sabır.
Bir insanla yürümek sabır mı?
Sabır tabii ne ya?
Ya her yerden kafanı sokuşturuyorsun git lan.
Abi çok gözleri güzel. Kendinizle konuşacağım yoksa da konuşmayacağım.
Lan tamam git. İstemiyor seninle konuşmak ya. Konuşmak istiyor mu bunda?
Yanlış anlama da memleket benimle konuşmayı istiyor hanımefendi. Bak, son saniye ayağı iyi bir ayak değil ama abi.
Tamam seninle bu... Ne? Bora Bey teşekkür ederim.
Son saniye diyor hiç iyi ayak değil diyor.
Tamam işte Allah senle de ya yarış yapacağız ya merak etme. Ya Memo hoş geldin.
Yarış yapacağım mı?
Ben ne yapacağım mı? 12'de. Gece 12.
Tamam.
Numaranı alırım ama kabul mü?
Tamam.
Takipleş kardeş. Ben takip ediyorum zaten.
Numara almam.
Tamam SS'ini alsın. Takip edin mi?
Lan he.
Tamam sana istek atacağım, mesaj atacağım, bakacaksın. Burada o kadar insan var. 12'de cezalı.
Numarasına tamam.
Kabul müsün?
Kabulüm.
Tamam hadi. Abi duydun.
Tamam kardeş.
Tamam hadi bakayım.
Dilara ben kaçıyorum, sen akşam onu parçalarsın artık.
Hayır.
Öyle mi?
Seni parçalar kardeş, destekçisi.
Ya yanlış anlama, onun kralı gelsin beni parçalayamaz.
Gel.
Duydum, ben bir şey demiyorum.
Tamam Mehmet.
Hemen kendi sayfamdan yapacağım. Bu kim ya bu?
Dilara ben gidiyorum, kendine iyi bak.
Yemin ederim ay Mehmet sende bende böyle hareketler yok ha.
Ne diyor abi?
Ben gidiyorum Dilara.
Mehmet abi ne dedi?
Tamam Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz.
Mehmet abi onu savundu ya bize yener.
Şu Özgür ben de yok.